Dikiş ayarının yapılması. Üst ipliğin gerginliğini ayarlamak için gerginlik kadranını kullanın. Mavi alt lüper, yeşil üst lüper, pembe sağ iğne, sarı sol iğne içindir. İp gerginlik varsayılan ayarı dörttür. Daha düşük gerginlik için daha düşük ayarı, daha yüksek içinse daha yüksek ayarı da kullanabilirsiniz. Varsayılan dikiş uzunluğu ayarı üçtür. Daha kısa dikişler için daha düşük bir ayar, daha uzun dikişler için ise daha yüksek bir ayar kullanabilirsiniz. Varsayılan dikiş genişliği ayarı beştir. Daha geniş dikişler için daha yüksek bir ayar, daha dar dikişler için ise daha düşük bir ayar kullanabilirsiniz. Ayak basıncını ayarlamak için baskı ayağı basınç ayar vidasını kullanın. Vidanın varsayılan ayarı ikidir. Ayak basıncını azaltmak için vidayı saat yönünün tersine, arttırmak içinse saat yönüne çevirin. Her tür kumaşa dikiş yapabilmek için makinede iki adet besleme dişlisi vardır. Kumaşa bağlı olarak daha düzgün dikişler üretmek için iki dişli içinde ayar yapılabilir. Varsayılan besleme dişlisi hız ayarı birdir. Büzülme eğilimi olan kumaşlar içinse sıfır virgül yedi ile bir virgül sıfır arasına ayarlanır. Esneme eğilimi olan kumaşlar için bir nokta sıfır ile iki nokta sıfır arasını ayarlayın.